Herkese merhaba, nasılsınız? Biz bugün Marsilya'ya geldik. Fransa'nın güzide Akdeniz şehirlerinden biri. Zaten şöyle limanından da anlaşılacağı gibi. Ee, ilk durağımız eski e, liman olacak. Şimdi şu kısma gideceğiz. Yavaş yavaş. Buraya böyle bir gün ayırdık. Hızlı bir tur yapacağız. Hızlıca gezeceğiz. Zaten çoğu nokta ücretsiz. Müzeler bir altı euro gibi bir şey. Zaten çok fazla vaktimiz yok. Hızlıca bir şehir turu yapacağız burada. Çünkü Marsilya birazcık özellikle deniz kıyısı şehri olmasından dolayı ve Fransa olmasından dolayı birazcık pahalı. O yüzden bizim de vaktimiz kısıtlı. Şimdi şuraya gidiyoruz. Böyle iç bir e, limanı var. Karşı tarafta Marsilya'nın karşı tarafı, şu en üstte görünen Notre Dame Bazilikası. Ne yazık ki bugün kapalı, pazar günü. Aslında oraya gidecektik. İlk başlangıç oradan yapacaktım. Ama biz şimdi buraya pazar günü geldik ve pazar pazartesileri kapalıymış. O yüzden şimdi şöyle bir tur yapacağız. Sonra biraz daha içerilere gideceğiz. Tabii şu an burada aşırı derecede bir e, Faslı, Tunuslu, Lübnanlı ve Afrika ülkelerinden insanlar var. Zaten Afrika'da çok fazla Fransız sömürgesi ülke var. E, Nijeryalı, Senegalli çok fazla var. Ama çoğu Fransızca konuşuyor. Ve biz buraya uçakla geldik. Havalimanında çalışanlar İngilizce bilmiyordu. Hani hep diyorlardı Fransızlar İngilizce bilir ama konuşmaz. Vallahi bilmeyen de var. Yani Fransızca konuşuyorlar sürekli. Öyle bir değişik memleket yani. Birazcık sosyetik takılıyorlar diyeyim. Burası yani çok eskiden beri, şu an tam yüzyılını hatırlamıyorum, kullanılan bir e, Akdeniz şehri. Önemli bir şehir ve gördüğünüz üzere ayakta kalabilmiş bir yer.
Gene çok rüzgar var. Şurası da Marsilya Katedrali. Şimdi böyle kale mi diyeyim, port mu diyeyim, ne diyeyim işte onun etrafından yürüyoruz. Şurada zaten gemiler falan da var. Böyle değişik bir nokta. Şu an tabii aşırı rüzgar var. Büyük ihtimal sesim kötü geliyordur. Marsilya Katedrali ücretsiz gezilebilecek, görülebilecek noktalardan biri Marsilya'da. Gene gotik barok tarzında inşa edilmiş bir nokta. Denize yakın. Gayet güzel. Şöyle bir etrafta da meydanı bulunuyor. İçi de gayet güzel, şöyle koyu renk mermer ve aşağıda mozaikle döşenmiş bir yer. Büyük bir katedral gelip görülebilir Marsilya'da. Avrupa ve Akdeniz Medeniyetler Müzesi var hemen e, limanın girişinde. Aha dışı böyle. Terasında da böyle değişik dinlenmeli, çay kahve içmeli bir nokta var. Aynı zamanda yan taraftaki limandan da şu şekilde yürünerek gelinebiliyor. Yani değişik bir yapısı var. Yani müzeyi gezmedik, sadece bu teras kısmına geldik. Zaten başka da yapılacak çok fazla bir şey yok yani Marsilya'da ne yazık ki. Şöyle ki köprüden geçiyoruz. Bu e, kale mi diyeyim işte sur mu diyeyim, eski yapının içerisine de girebiliyorsunuz ücretsiz. İçeride müzeler var, onlar bazıları ücretsiz bazıları ücretli, e, kısımlarına sergisine göre değişiyor. Biz şimdi La Viale bir şeye gideceğiz. Neydi ya adı? İşte bir başka bir e, noktaya gideceğiz. Adını öyle <laughs> okuyabilirsem söylerim.
Şimdi La Vieille Charité'ye giderken burada La Place de Lenche diye bir yerden geçiyoruz. Ara sokaklardan gidiyoruz şimdi. Burası şu an için böyle gençlerin oturabileceği kafe mafeyken eskiden burası bir pazar yeriymiş. Bir ufak meydanımsı. Şimdi de orada dondurmacı sırası var. Bu tipiktir zaten. Böyle güzel yani dar ama pis sokaklardan geçiyorsunuz. Yani Marsilya biraz pis. Onu da söyleyeyim. Büyük ihtimal Fransa'nın çoğu pis. Hep öyle diyorlardı. Biz de bunu Marsilya'da keşfettik daha ilk günden. Ben burayı biraz farklı bekliyordum. Daha temiz bekliyordum. Daha Akdeniz ülkesi bekliyordum ama ne yazık ki çıkmadı. Evet, gelmek istediğimiz noktalardan biri. Gene Marsilya'da görülmesi gereken noktalardan biri olarak La Vieille Charité. Ah, şimdi içine gireceğiz. Evet, burası bin altı yüz yetmiş bir yılında inşa edilmiş bir yer. Eskiden evsizler ve yoksullar için inşa edilmiş, yani onlar kalsın ve yemek yesin diye. Bu ortasındaki şapel. Ama tabii savaşlarda falan bayağı bir zarar görmüş. Şimdi de böyle bir organizasyon noktası, farklı, işte gezilebilen bir yer. Yani güzel fotoğraflar çıkabilir burada. Çünkü birazcık tarihi bir yer. Zaten inşasından da anlaşılacağı gibi bir barok inşası var. Böyle e, etrafı ücretsiz de gezilebilecek noktalardan biri.
Oraya mı iniyoruz?
Yani şu şehrin simgesine geldik. Kapıya da ondan öncesinde bir şey söyleyeceğim ve çok ağır eleştireceğim. Yani Marsilya'ya gelip şu kıyafetleri görmeyi ummazsınız herhalde. Ve burada kaç tane var aklınız durur. Şu an burası Arap cenneti gibi. Yani görüldüğü üzere. Hani Faslısı, Lübnanlısı, Tunuslusu herkes burada. Bir de dediğim gibi üstünde Afrika ülkeleri var. Yok Senegallisi bilmem nesi. Yani o kadar iğrenç bir yer olmuş ki Marsilya Marsilya değil, kültürü zaten bitmiş. Akdeniz ülkesi diye geldik. Akdeniz ülkesinin A'sı yok. Fransa diye geldik. Fransa kültürünün e, K'si yok. Yani bilmiyorum ama bu kadar kötü beklemiyordum. Geldiğime de biraz pişman oldum gibi bir şey. Hani bilmiyorum.
Demin adamla bakışmamızı anlat.
Adamla kavga edecektik yani, bir de böyle hani herkes artist burada, bir kendi tip tip bakıyor elinde tesbihle falan böyle.
Maganda gibi herkes yani e, karşıdan geliyor sakallı tespihli böyle. Ka- O sana bakıyor, sen ona bakıyorsun. Ya bir şey deseniz yani kavga edeceksin yani hani onun ötesi o.
Yani Fransa'da niye İslamofobiklik var bilmiyorum yani. Ben şundan bunu gördükten sonra hayli hayli dolan tiplere bak yani.
Olur.
Burası Marsilya be kardeşim ya. Hani deniz, kum, güneşin olduğu bir yer.
Ya hayır, kendi özgür özgür takılsalar sorun değil yani magandalık yapıyorlar.
Bu ne abi?
Yoksa biz de Müslümanız abi. Hatta ben de ben de karşıyım yani İslamofobik değil olmalarına yani ben de karşıyım ama yani iyi temsil etmiyoruz ki ama.
Olay Müslümanlık değil ki.
Adam karşımdan sakallı belli Müslüman yani ama böyle şey tipli yani maganda tipli yüzüne sert sert bakıyor böyle sanki az daha böyle bir şey desen lan kavga edecek yani.
Neyse dönelim. Ya kültürü yok buranın. Tam tersi gelenler buraya kendi kültürlerini getirmişler. Yarısı da dilenci zaten. Hani şu an Arapça dilenenler falan da var. Yani nasıl anlatayım burayı yani o kadar kötü ki <laughs> anlatacak çok da şey yapmak istemem ama baya kötü. Hiç beğenmedik. Bir de bu şöyle bakın scooterlı, motosikletle, e, bisikletli insanlar çok aşırı derecede hırsızlık yapıyor. Ve bunlar genelde Fransız değil, gördüğünüz üzere aha, bu Afrika kıtası diyeyim, Kuzey Afrika diyeyim yani çünkü zaten Tunus ve Fas orada. Kuzey Afrika kıtasından gelenler böyle elinizden telefonu alıp gidiyorlar. Yani hani Fransa'da çok hırsızlık olduğu söylenmişti ama burada da oluyor. Dikkat etmeniz gerekiyor cüzdanınıza, telefonunuza, onu da söyleyeyim. Yani telefonumu sıkı sıkı tutuyorum şu an. O kadar güvensiz bir nokta. Hani Avrupa'yı da bitirmişler diyeyim yani. Hani kıyafetler falan.
Sen zaten çekim yaparken sürekli ben etrafı kolluyorum yani.
Ya bildiğin burası şey ya, Ümraniye falan yani. Hatta Ümraniye'den kötü şey.
La Ümraniye, Ümraniye bizim memleket be yine yani.
Hayır, Ümraniye derken e, erkek kıyafetleri cinler olarak konuşuyorum. Yoksa şunlar falan değil yani.
Evet.
Yani bilmiyorum, bayağı beğenmedik. Allah'tan bir gün kalacağız ve gideceğiz. Bir de bu pislikler. Her yer çöp. Aa, çöpün haline bak. Çöp taşmış.
Tamam neyse.
Bak bak.
Aa bak bak kıyafetlere bak.
Hayır yani bizim ülke de temiz değil de yani ne bileyim.
Hiç böyle bir yer beklemiyorduk. Çok şaşırdık. Çünkü daha önce izlediğimiz videolarda, en azından bir iki seneki önceki videolarda hiç böyle şeyler yok. Artık arttı mı bilmiyorum tabii, o kadarını ben bilemem ama şu an için beğenmedik burayı. Şimdi buradan ana caddesine gidiyoruz. Böyle alışveriş caddesi gibi. Bu da e, alışveriş caddelerinden biri. Bir iki tane daha var. Onlara da bir gidip bakacağız. Bakalım orada durum ne. Burası böyle işte alışveriş caddesi. Aynı zamanda tramvay falan geçiyor. Ee, Marsilya'da tramvay ve metro hatları mevcut. Gayet de iyi seviyede. Burası sahile inen yol. Kalabalıklığından da göreceğiniz üzere şu an burada yani bir tane bile Fransız yok, öyle söyleyeyim. Fransızların çoğu şu an deminki o müze tarafında sahilde güneşleniyorlar, kitaplarını okuyorlar, ailece vakit geçiriyorlar. Geri kalan göçmen halk diyeyim. Onlar da burada alışveriş, yeme içme derdindeler. Marsilya'dan bu kadar. <laughs> Hiç beğenmediğimiz bir yer oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki şehirde görüşürüz.